Bu liyakatsizlik, bu torpil memleketin temel meselesi. Gençlerin yurt dışına gitme gerekçesi, insanların bu ülkenin geleceğine olan inancını kaybetme gerekçesi, üniversitelerden soğuma gerekçesi, ne olursa olsun. Ben dişiyle tırnağıyla bu noktalara gelmiş birisi olarak, hiç torpil kullanmamış, hep liyakatiyle gelmeye çalışmış ve çok zorluklar çekmiş birisi olarak ben her Türk gencinin, her Türk insanının hak ettiği noktaya gelmesi için elimden geleni yapacağım. Ne mi yapacağım? Örneğin yargıda. Ben yargıya talimat vermeyeceğim. Asla. Geldiğimiz gün hakimlere ve savcılara diyeceğiz ki bundan sonra ve bunu kamuoyuna açık deklare edeceğiz. Ben veya benim ekibimdeki veya bakanlıklardaki herhangi bir kişi size iltimas için gelirse, size torpil için gelirse veya gücünü kullanarak örneğin bakan yardımcısı size herhangi bir dava ile ilgili gelirse aleni bir şekilde çıkın kamuoyuna açıklayın, arkanızda ben olacağım diye kamuoyuna beyan edeceğim.
Tüm oyunları bozan geliyor Sinan Oğan.